Biliyorsunuz ki biz magnezyum takviyesini birçok durumda kullanıyoruz ve faydasını görüyoruz. Ama magnezyumun kullanılmaması gereken durumlar da var. Onlardan da bahsettim. Son zamanlarda giderek artan bir trend var. Magnezyumu damardan almak. Kulağa güzel geliyor değil mi? Sanki magnezyumu hap olarak ağızdan almak yerine damardan alırsak daha etkili olacak gibi. Halbuki biz damardan magnezyum tedavisini çok ciddi magnezyum eksikliği ve ritim bozukluğu haricinde vermiyoruz. Magnezyum gidip öylesine takviye olarak damardan alacağınız bir şey değildir. Magnezyumun damardan verilmesi sadece ciddi problemlerde tedavi amaçlı yapılan bir şeydir. Ventriküler taşikardi adını verdiğimiz ritim bozukluğunda ve magnezyumun agresif düştüğü durumlarda, ki bazen bazı böbrek problemlerinde bunu görebiliyoruz, bazı ilaçlarda da bunu görebiliyoruz. Biz magnezyumu damardan verebiliriz. Ama hocam işte ben gittim, biraz magnezyum eksikliğim vardı, damardan verelim daha etkili olur dediler. Asla yapmayın. Damardan ilaç alma konusundaki hobinizi anlıyorum. Birçoğunuz gidip kliniklerde damardan vitamin takviyesi alınca kendini iyi hissediyor ama halbuki damar yolundan alınan her şey ilaçtır. Damar yolu başka, ağızdan takviye almak başka. Ağızdan alınan takviyeler bir besin takviyesidir. Yani ilaç değildir ama damardan aldığınız her şey ilaçtır. Damar yolu çerez değildir. Öylesine gidip damardan magnezyum takviyesi alamazsınız.